Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Az önce sizlere X platformundan bir paylaşım yapıp sizlere video çekerek analiz yapacağımı ifade etmiştim. Sizleri bekletmeden bugün Bitcoin, Bitcoin dominans, dolar dominansı ve Ethereum ile alakalı analizler yapmaya çalışacağım. Tarihlerle de alakalı videolar yapacağım. Fakat normal X platformundan bağımsız olarak bu videoyu YouTube'a atmayı düşünüyorum arkadaşlar. YouTube kanalını artık daha aktif kullanacağım. Eğitici içeriklerle de YouTube kanalını devam ettirmeyi, aktif hale getirmeyi düşünüyorum. Şimdi zaten X platformunda benim tarihler vererek analiz yaptığımı bilen arkadaşlar bilirler X platformundan, ama bu videoyu eğer YouTube'dan izleyenler varsa onlara da şöyle X hesabımı göstereyim. Şimdi ben 21 Mart olayını anlatırken genellikle fiyatta 70-81 arasında bir dip olabileceğini ifade ettikten sonra fiyat 74 binden 111 bin dolara kadar gelerek %50'lik bir yükseliş gerçekleştirdi. Çünkü oradaki 21 Mart geçişinin büyük bir geçiş olduğunu ve bu trendin yani bize Haziran 25-26'sına kadar devam edeceğini ifade etmiştim. Şimdi Haziran'ın 25-26'sında benim beklediğim olay şuydu aslında. Ben diyordum ki fiyatın tekrardan bu şekilde bir yükseliş yapıp 25-26 Haziran'a geldiği zaman hani fiyatın 117 binlerde, belki 117'yi aşarsa işte yukarıdaki şu yukarıdaki 127 bin dolarlarda bir dönüşünü bekliyordum. Yani ben şunu istiyordum. Diyordum ki Bitcoin zaten 21 Mart'ı bir dip olarak gerçekleştirdi. Geçişini o şekilde yaptı. Ve oradan 70-74 binlerden yani 117 bin, 127 bin dolara kadar bir yükseliş yapıp 25-26 Haziran gibi artık fiyata tepeden girerekten şu şekilde bir hareket bekliyordum arkadaşlar. Yani bu şekildeki bir hareketin olması bizim için daha sağlıklı bir hareket, daha sağlıklı bir trend dönemine girebilirdi. Şimdi peki bunu yapmadı. Diyelim ki atıyorum 25-26 Haziran'a diplerden girecek. Çünkü fiyat 110 bin dolar aşamadığı sürece ve 103.594'te kırılırsa hani fiyatın geleceği yerler 100 bin, 99 bin dolar seviyeleri. 99 bin dolar son kalesi. Özellikle de şu 99 bin doların altında günlük kapanışlarla birlikte fiyat hızlıca 93.500'lere kadar gidebilir. Diyelim ki 25-26 Haziran geldiğinde eğer fiyat 93.500 dolar seviyelerindeyse <coughs> arkadaşlar pardon, buralardan tekrardan yeni bir dip potansiyeli üzerinde durma ihtimalimiz de gerçekleşebilir. Yani buradaki yapacağı dip de bizi 23 Temmuz'a kadar götürebilir. Eğer buradaki yani eğer diyelim ki fiyat bu şekilde bir hareket yaptı ve beklediğimiz tarihlerde 25-26 Haziran gibi fiyat buralara geldiği zaman artık buralardan düşüşten daha çok fiyatın 70 binden gelen düzeltmeyi buraya kadar yapıp 93 binlere kadar yapıp buradan trendin devam etme ihtimali üzerinde de durmamız gerekiyor. Şimdi piyasayla alakalı net konuşmak benim çok sevdiğim şeyler değildir ama genellikle hani analizlerin başarılı bir şekilde sonuçlansa da şunun üzerine durmak gerekiyor. Trendde inat etmemek gerekiyor arkadaşlar. Hani sonuçta 74 binden 111 bin dolara kadar gelip %50'lik yükseliş gerçekleştiren bir Bitcoin'den bahsediyoruz. Yani bu 110 bin dolardan bu şekilde gelip bir trend düzeltmesi yaparak 93 binlerde bir akümüle ve bu şekilde tekrardan trendine devam etmesi bizler için absürt olmaz. Yani sırf benim beklediğim tarihlerde fiyat tepeden girmedi diye ben illa illa buradan düşecek ya da illa yok benim beklediğim tarihlerde tepeden girmedi bilmiyorum anlamında değil.
Hani piyasa çift yönlü olduğu için biz bu şekilde analiz edersek daha başarılı sonuçlar alacağımızı düşünüyorum. Şimdi Bitcoin'de takip edilmesi gereken iki önemli seviye var. Bir tanesi 110.337 dolar, bir tanesi de 103.594 dolar. Eğer bu 103.594 dolar kırılırsa arkadaşlar Bitcoin'in gözü aşağı bakar. Lakin burada devreye giren bir dolar dominansımızı görüyoruz. Şimdi dolar dominansında arkadaşlar sizlere iki tane kutu çizdim. Buradaki kutular, bu mavi kutudan aslında ben bunu zaten şeyde paylaşmıştım grubumda. Bunu yukarı doğru beklediğim zaman da aslında bize şu hareketi verdi. Fakat burada dolar dominansında pariteye yeni dip yaptırmadığı için yükselişi ben değerlendirmiyordum. Yani benim az önce de size Bitcoin videosunda bahsettiğim gibi hani zaten bir dip beklentim vardı. O dip beklentisini 21 Mart'ta gerçekleşti. 74 binden 110 bin dolara kadar fiyat gitti. Okey. Şimdi şunu bekliyordum. Ben diyordum ki buradan hani bir düzeltmeyle gelir. Fiyat bu şekilde devam eder. Hani 26 Haziran'a tepeden girmek için bu düşüşü devam ettirmesini bekliyordum. Ama fiyat ne yaptı? Burada pariteye yeni low yaptırmadı. Yani burada benim beklediğim şu yükseliş hareketini şu mumla birlikte verdi. Daha sonra fiyatın geri gelip şu yaptığı son dibi de kırıp tekrardan bunu direnç yaparak 25-26 Haziran'a kadar dolar dominansının düşmesi Bitcoin'deki bir yükselişi ve benim de tarihlerle alakalı analizimi destekler nitelikteydi. Hani fakat bu durum gerçekleşmediği için yine bu mor kutu ve kırmızı kutunun satıcılı çalışacağını düşünüyorum. Eğer satıcılı kutu çalışırsa önümüzde yaklaşık olarak bir 9-10 gün gibi bir süreç olduğunu varsayarsak, Haziran'ın sonuna kadar varsayarsak bu hale ihtimaller dahilinde olabilir. Ama dolar dominansının artık buraları direnç kabul ettiğini, yani 6.94 7.10 civarlarını şu an şu bölgeyi direnç olarak kabul ettiğini, buradaki geri çekilmeler Bitcoin fiyatına yeni bir yükseliş ivmesi getirebilme ihtimali üzerinde durmamız gerektiğini de ifade edebilirim. Şimdi Ethereum kanadına da geçeyim. Arkadaşlar Ethereum kanadında da şöyle hem günlük bazda hem de 4 saatlik zaman diliminde de inceleyelim bunları. Şimdi 2728-2730 civarlarında bizim güçlü bir direncimiz vardı. Zaten bu grafiği takip edenler, yani X'ten takip edenler bu grafiği bilirler. Hani ben bunu uzun zamandır kullanıyorum. Bu grafik burada pek hoş durmuyor. Hem günlük anlamda arkadaşlar hem de şu 2518'in altında kaldığı her sürece yani bu fiyatın 2281 dolarlara hatta 2200 dolarlara kadar gitme potansiyeli var olduğunu bilmekte fayda var. Yani fiyatın 2728 doların üzerinde kalması da bize farklı bir senaryo oluşturup 3000-3258 dolarlara kadar yukarı gitme ihtimali üzerinde durmamız gerekiyordu. Fakat Ethereum bu şekilde sıkıntılı bir bölgede. Hatta şöyle fiyata daha yakından bakmak gerekirse arkadaşlar 4 saatlik zaman diliminde 2624'te güçlü satıcıların var olduğunu, bu güçlü satıcıların fiyatı orta karar bölgesinden çıkarıp, orta karar bölgesi dediğim şu 2561 ile 2624 arasındaki şu bölge aslında bizim orta karar bölgemiz oluyordu. Yani fiyat burayı sert bir şekilde kırdığı için artık bu bölgede satıcıların olduğu ve 2500 üzerine atmadan 2561'in içine de girerse arkadaşlar bu şekilde satıcıları kırmaya çalışacağını ama bunu yapmadığı sürece arkadaşlar 2281 ve 2202 dolarlar bizlerin hedefinde olması gerektiğini, yani altcoin'lerde biraz daha dikkat etmemiz gerektiğini ifade edebilir. Tabii ki şimdi şöyle ifade edeyim. Şimdi burada diyelim ki bu direnç kırıldı, illa buraya gidecek diye de bir şey yok arkadaşlar. Eğer burada güçlü alıcı yapıları oluşursa, güçlü mum formasyonları oluşursa ya da güçlü diğer veriler oluşursa diğer donelerimiz, biz tabii ki illa hani dediğim gibi trendde inat etmeye gerek yok. 2281'leri beklemek yerine buraların manipüle olarak kalma ihtimali üzerine durup fiyatın tekrardan 2700'leri zorlama ihtimali üzerine de durmalıyız. Yani bunun gücünü veren de arkadaşlar açıkçası Bitcoin dominans. Ama genellikle eğer Ethereum'a bakıyorsak bizim yapmamız gereken şey genellikle ETH BTC paritesine bakmak. Onu da inceleyeceğim arkadaşlar daha sonra detaylı. Bu şekilde Ethereum'da da dikkat edilmesi gereken iki tane seviye var. Fiyat 2728 üzerinde kapanışlar yapmadığı sürece fiyatın ana hedefinde 2200 var. Bunu unutmayın. Yani fiyatın 2728 üzerinde kapanış ve güç göstergeleri görmediğimiz sürece fiyatta 2200 ya da 2281 dolarlar bizler için daha makul seviyeler olabilir. Bu seviyeleri dikkat almakta fayda var arkadaşlar. Hani çünkü biliyorsunuz zaten altcoin'lere göre hani Bitcoin evet devam ediyor. Trendine bakacak olursak 15.000 dolardan 110.000 dolara gelen bir coin'den bahsediyoruz arkadaşlar. Zaten boğasını yapmış. Ama altcoin'ler buna eşlik edemedi. Herkesin aklında 2021'deki gibi rally gelecek mi gelmeyecek mi gibi sorular var. Bunları daha sonra tekrardan canlı yayın açıp soru cevap şeklinde de konuşabiliriz. Bir gün belirleriz. O şekilde hani sohbet niteliğinde yapabiliriz. Ethereum'da da şu yön var arkadaşlar. Şu şekilde pariteye böyle geniş günlük olarak baktığımız zaman yani fiyatın aslında burayı manipüle edebilme ihtimali üzerine durduğunu da düşünmeli. Şöyle ifade edeyim. Diyelim ki burası bir range olsun. Şöyle klasik olarak çizeceğim. Şurasının bir range olduğunu düşünürsek arkadaşlar 3 tanesini. Burası 1, 0, 5 ve 0 olarak. Burasının manipüle edildiğini ve tekrardan range low'a gitmek istediğini, range low'un da altında kalmasıyla birlikte tekrardan yeni bir dip yapıp 2200'lere gelme ihtimali üzerine de arkadaşlar durmamız gerekiyor. Yani eğer pozisyon açacaksak arkadaşlar bu grafiğin bence bu seviyelerin akılda kalmasına gerektiğini düşünüyorum. Çünkü az bir zaman değil arkadaşlar. Yaklaşık olarak burada 40 günlük bir zaman geçiriyor. 40 günlük bir süreçte yaklaşık olarak Ethereum %11'lik bir yanına sıkışmış durumda. Bu hem fiyatın sıkışmasını hem diğer paritelerde paritelerin yani mumların sürekli iç içe girmesi, normal formasyonlar verememesi, normal yaptığınız trade'lerin Haziran'da daha çok fazla zarar etmesi aslında bu fiyatın sıkışıklığı ve geçişleri yüzünden gerçekleştirdiğini ifade edebiliriz. Son olarak Bitcoin dominansa baktığımız zaman arkadaşlar Bitcoin dominansta 65.57 seviyelerinde önemli bir direnç var arkadaşlar. Bu günlük bazda da 12 saatlikte de 8 saatlikte de. Yani fiyatın aslında buranın Buradan şu şekilde bir hareket gelmesi altcoin'lere can getirebilir ama bunun tabii ki Ethereum nezdinde olması gerekiyor. Yani biliyorsunuz Bitcoin Ethereum düştükten sonra hani Bitcoin dominansının düşmesi de aslında eskisi gibi yani çok fazla bir etkide bulundurmuyor. O yüzden dikkat edilmesi gereken seviyelerin 65.71 olduğunu düşünüyorum. Ben de şu doneyi verebilirim. Ben diyorum ki eğer bir boğa gelecekse arkadaşlar, eğer altcoin'ler yani Bitcoin'de beklediğim o düzeltme gerçekleşirse arkadaşlar, eğer ki Bitcoin dominans 68-70 seviyelerine falan giderse arkadaşlar, 71 seviyelerine falan, bu sizi korkutmasın kesinlikle yok. Tabii ki buradaki yapılara bakmamız gerekecek yine. Ama o zamanlarda işte artık yavaş yavaş altcoin'lerin tamamen dip yapacağını, eskisi gibi bir rally'nin geleceğini de ben artık açıkçası çok fazla düşünmüyorum. Yani tabii ki gelecek ama bunlardan kaçında oturup kaçında para kazanabileceksiniz? Bu gibi soru işaretler de vardır kafanızda. Dediğim gibi bunları bir gün belirleyip canlı yayın açar, sizlere uzun bir vakit ayırır. Soru cevap şeklinde, analiz şeklinde, dayandığım veriler ve grafikler üzerine konuşarak ya da alıcı satıcı dengesinin üzerinde konuşarak bunları analiz etsek daha mantıklı olur. Yani dediğim gibi Bitcoin dominansta da arkadaşlar bu seviyelerin satıcı olacağını bir söyleyebilirim. Eğer buralarda yani Bitcoin dominansı eğer buralara geldiği zaman biz Bitcoin'de de yani yükseliş hareketleri görecek olursak ya da Ethereum'da, yani Bitcoin dominansının düzeltmesi ve Ethereum'un yükselmesi ve Bitcoin yükselmesiyle birlikte altcoin'lerde long pozlu hareketler alabiliriz. Çünkü burası önemli bir direnç arkadaşlar. Zaten eğer bu direnci SR flip olarak kullanmaya çalışırsa, yani eğer bunun üzerine atıp bunun üzerine tutunursa o zaman 68, 69, 70 seviyeleri büyük önem arz ediyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sizlerin de çok fazla zamanını almak istemiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ücretsiz bir grubum var. Bu ücretsiz grubu alımları açacağım. Fakat kendim artık tamamen full trader moduna geçtiğim için bir yazılımla uğraşıyorum arkadaşlar. Yoğunum, grubumla çok fazla ilgilenemiyorum. Piyasada açıkçası buna çok fazla müsaade etmiyor. Bu şeyden sonra, bu olaylar biraz daha rahatladıktan sonra, biraz daha işlerimi hafiflettikten sonra tabii ki hani grubuma tekrardan alımları açacağım. Grubumun herhangi bir ücreti falan yoktur arkadaşlar. Sadece sizlerden ricam gidip paranızı başkalarına kaptırmayın. Adıma para isteyenlerden onlara itimat etmeyin. Hani parayla işim yok arkadaşlar. O yüzden yapmanız gereken şey benim adımla size gelip coin önerenler, para önerenler ya da atıyorum paranızı verin katlayayım gibi cümleler kuranlarla benim bir bilgimin yani alakamın olmadığını bilin arkadaşlar. Grubu alımı açtığım zaman inşallah gelirsiniz. Grubumda da özel eğitim içerikleri bulunmaktadır. Kendime aslında bir trade ekibi oluşturuyorum diyebilirim. Ana grubumun linkini aşağı bırakacağım arkadaşlar videonun açıklama kısmına. YouTube'a da dediğim gibi tekrardan geri dönmeyi düşünüyorum. Siz de eğer kanalıma destek olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız, videonun öne çıkmasına yardımcı olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkürler. Yaklaşık olarak 12-15 dakikalık bir sürecinizi aldım. Dinleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Herkese keyifli akşamlar, bol bereketli kazançlar.